Çok güzel.
Ay kanka sen de her şeyi sömürüyorsun. Yağmur yağmasına. Neyse ya, yağmur yağınca. Kanka sömürdün her şeyi ya, sömürdün.
Ne yapayım kanka? Hiç yok.
Vay, telefonu da almışsınız.
<laughs>
Ay kanka gözlük nasıl ya sence? Bana yakıştı mı?
Yakıştı.
Ama buna uygun bir kıyafet bulmak lazım şimdi.
Hı.
Dur, o zaman bunu ben bir çıkartayım. Hı, çıkarttım. Şunu şöyle bir koyayım. Kanka Paskalya'ya az kaldı. Şu kombinleri alalım mı?
Hayır. Ben olmayacağım.
Parfüm, parfüm, parfüm.
Erkek pra, pra, e, parfümü.
Yok kadınlar. Oldum kanka. Kanka sizin evde şey de var değil mi? İyi olur.
Aynen.
Allah'ım kanka ya, hep güzel şeyleri sömürüyorum. Bana ne?
Ha, cüzdanım.
Aha ne alacağımı buldum. Bunun bir de kombinini de alacağım ama vazgeçtim. Bu ikisini alacağım. Ama o zaman kamera almaya yerim kalmaz. O zaman bunu bırakıyorum, üzgünüm. Zaten daha doğru düzgün bir evim bile yok. Ne yapacağımı şaşırdım.
Ha, çok güzel.
Kanka slime yapma şeysi. Ben hiç bebek.
Kanka sen bir çekil.
Of kanka ya.
Seni bir atayım işte.
Küçük. Kanka şu tableti bana ver.
Al bebeksi şeyi.
Sensin bebek.
Aha.
Kanalımda diyeceğim ki bir tane kız var. Kendini çok güzel zannediyor. Kendini çok yaşlı zannediyor.
Dersen seni ben.
Diyeceğim. Aha.
Kredi kartı.
Hocam kredi kartı çalıyor.
Buradaki her şey alınabiliyor. Dit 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 dit.
Allah'ım yapayım. Krampet Türkçe konuş. Allah'ım ben burada bir sürü şey alırım ama yerim yok işte. Bir tane kutu da bana ver.
Kanka dur valla.
Öf kanka sen alışveriş yapınca direkt gidelim diyeceksin.